Kayseri Mantı grubuna efendim Koşan adam Akın Yeniceli'nin mekanından selamlar, saygılar gönderiyoruz. Değil mi Akın?
Evet, hoş geldiniz öncelikle. Ben Türkiye'nin Forrest Gump'ı Koşan Adam Akın Yeniceli. Öncelikle Aşıklar ve İller şehrimizin Yeşil Banaz ilçesinden tüm Türkiye'mize, yurt dışında bulunan tüm gurbetçilerimize ve Kayseri Mantı grubuna, tüm Türkiye'mize kucak dolusu selamlar olsun.
Kayseri Mantı grubuna ve hayırlı cumalar diliyoruz efendim.
Öncelikle hayırlı cumalar. Bugün cuma, mübarek gün. Tüm Müslüman aleminin, tüm İslam aleminin cumamız mübarek olsun inşallah. Ee,
Yolunuz düşerse efendim e, Afyon istikametinden e, İzmir'e doğru e, yakın kardeşimizin yeri de hemen şöyle göstereyim, yol kenarında yakın bir yer.
evet. Uşak'tan çıktığınızda, Uşak'tan bir koşu çıktığınızda Afyonkarahisar istikametine giderken Banaz'ı geçince dokuzuncu kilometre sağdayız. Afyonkarahisar istikametinden gelirken, Uşak istikametine dönerken Banaz'a girmeden dokuzuncu kilometre soldayız. Çıkın çıkın gelin.
Kayseri'ye giderken
Kayseri'ye giderken tarif edeceğim ama ben yanlış yöne koştuğum için Kırşehir'e geçerim diye korkuyorum. O yüzden cevabı size bırakıyorum çünkü ben yanlış yöne koştuğum için yine yanlış yönlendirmek istemiyorum.
efendim teşekkür ediyoruz Akın kardeşimize.
Sağ olasın.
Buradan e, tüm e, Kayseri Mantı grubuna da efendim teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı cumalar olsun efendim.
Hayırlı cumalar.